Buradayım. altı yıldan beri dükkandayız. Şu anda e, zam gözükmemekte. Biraz da Kurban Bayramı geldi. İşlerin düşüş olmasından dolayı e, biraz fiyatların düşmüş olması istiyoruz her zaman. Kurbanın da düşmüş olmasını istiyoruz. Yani kurban e, insanlar kessin istiyoruz. Ne kadar ucuz o kadar iyi bizim için. Ben isterim ki hani herkes mal kesmesin biraz. Bu fiyatlar ne kadar kesmezsen fiyatlar düşer. Öyle düşünüyorum. Şu anlık pahalı. Ben öyle görüyorum. beş altı beş yüz lira, altı yüz lira civarında diyorlar fiyatlara. Bu fiyatlar olmamalı. Ya beş yüzün aşağısında olmalı. Ben öyle düşünüyorum ama bunu ne gösterir bilemeyiz. Pazara ne kadar mal bol gelirse inşallah fiyatlar düşer diye düşünüyorum. Kar oranı, oranlarını düşürmek istemiyorlar. Yani onlar yüzde yirmi, yüzde yirmi beş kar oranıyla satıyorlar. Biz yüzde onluk bir kar oranıyla satıyoruz, yapıyoruz. O yüzden olabilir.
Peki kurtarıyor mu?
Yani kurtarıyor diye, diye düşünüyorum. Yani şu ana kadar bir sıkıntı görmedik.
Peki son olarak vatandaşların e, fiyatlara tepkisi var mı yani?
Var. Bize bile var yani. Bize olduğu sürece kasaba nasıl olmasın? Yani bu fiyatlar insanların cebinde olan, yani bir e, emekli nasıl bir et yesin? Ben o istiyorum ki emekli de et yesin. Fiyatlar düşsün. Herkes bir makul fiyatta, yani fiyat abi. Emeklinin maaşı yükseldikçe benim de işim güzel olacak. Emeklinin maaşı az olunca e, et yemediği sürece benim işim ne olacak? Ben bu dükkanda olsam ne, olmasam ne? Yani ben istiyorum ki e, emekli de yesin, vatandaşın hepsi yesin et. Yemeyen kimse kalmasın.